Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü.
Rumeli Üniversitesi Fizyoterapi Bölümü tüm donanımlarıyla geleceğin fizyoterapistlerini yetiştiriyor.
Tedavinin başarılı olması için iyi bir eğitim almış fizyoterapistler yetiştirmek amacımızdır.
Uygulamalı fizyoterapi laboratuvarlarımız gençlerin meslekleriyle ilgili bilgi ve becerilerini geliştirmek, gerekli uygulamaları yapmak, cihaz kullanımı ve rehabilitasyon uygulamalarını gerçekleştirmek için hazırlanmıştır.
Burada yaptığımız uygulamalara ek olarak anlaşmalı hastanelerimizde de uygulamalı derslerimizi desteklemekteyiz.
Üniversitemizdeki uygulamalı laboratuvarımız fizik tedavi merkezlerinin standartlarına uygun donanımdadır.
Üniversitemizde öğrencilerimizin bilgi ve becerilerini geliştirmek en büyük hedeflerimizden biridir.
Ayrıca öğrencilerin meslek hayatlarında kullanabilecekleri sıcak soğuk modaliteler, elektroterapi cihazları ve rehabilitasyon kısımları bulunmaktadır.
Gelmeli, görmeli, bilmeli, Rumeli. İstanbul Rumeli Üniversitesi.